Hac kurası ile ilgili aklımıza takılanlar. Hac ön kaydı yaptırdıktan sonra kura birlikteliği yaparak bir yakınıyla beraber gitmek isteyenlerin kat sayısı nasıl hesaplanır? Bu konuyu bir örnek üzerinde anlatalım. 2012 yılında hac için ön kayıt yaptıran ve aralıksız kaydı devam eden kişinin kura sisteminde ismi 12x12 12 eşittir 144 kez bulunur bu kişinin 2016 yılından kura birlikleri yaparak yanına aldığı yakınının ismi aralıksız kayıt yenilemeye devam ettiği takdirde 8 çarpı 8 eşittir 64'tür. Her ikisinin isminin kurada bulunma sayısı toplamda 144 artı 64 eşittir 208'dir. Bu sayı ikiye bölündüğünde ise katsayı 104 olur. Bu durumda önceden kayıt olanın kat sayısı düşer, ancak sonradan kayıt olanın kat sayısı yükselir. Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü